Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir efsane videoya, sizlerin attığı en güzel eFootball PES gollerine hepiniz hoş geldiniz. Ödümler bomba gibi yepyeni bir videoya sizlerleyim gençler. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayın. Ben bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden gençler. Eğer böyle sizlerin PES gollerini izlediğimiz, halı saha gollerini izlediğimiz videoların seri olmasını istiyorsanız süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da sizde var mıydınız veya siz hangi oyunda oynuyorsunuz yazın bakalım gençler. Çok fazla mail olduğu için arkadaşlar şimdilik yeni söylemiyorum. Ee, ilerleyen zamanlarda yine sizlerden isteriz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk videomuz Anıl Uçar'dan. Gençler orta sahadan attı. Eray C. Ronaldinho. Ronaldinho. Eray'dan inanılmaz bir gol geliyor. Oha. Evet gençler, Ali Agazada, o da yine orta sahadan mükemmel avlamış. Bakın David Beckham ile. Oha. Şuna bakın gençler, orta sahadan vuruyor ve kaleci G G. Evet, Enes Talha Yorgancı gelişine vurdu. Eh? Ta nereden vurdu oğlum öyle? Evet gençler, Emre Can buldu. Ah! Celalettin Kaygısız'ın şutu mükemmel bir plase gol. O yok, oha! Gençler plase gol sandım. Oy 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 oy, kaleci kurtarıyor. İçeriye doğru bir pas ve mükemmel uçan voley. Gole gel. Neymar zıppa Neymar, durma Neymar, bastır Neymar. Celalettin de efsane bir gol atmış gençler. İlyas Efe Kurt bakıyoruz. İçeriye doğru girdi. Hocam öldük dedi, ortasını açtı ve mükemmel bir topuk gol geliyor. Of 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 of. Bu gollerden fırtına gücü çok yedi. Gareth Bale ve Lorke ile atmıştık hatırlarsam. Çok iyi. Evet gençler, Emre Avcı. Bakalım Frik'in başında David Beckham. Bu arada mobilden gol atmak çok zor eFootball'da ve Beckham affetmiyor. Helal olsun Emre Avcı diyorum. Çok güzel bir gol geldi gençler, görmüş olduğunuz gibi. Selamun aleyküm tam köşeye. Evet gençler, yukarı solda isminizi görebilirsiniz.
Ve Emre de gençler golünü atıyor tertemiz. David Beckham merhamet etmedi. Sıradaki golümüz Diriliş Emirhan'dan. Kafa geldi. Ohohoho. İnanılmaz bir rövaşata. Eren Yıldız gençler, bakın içeriye doğru pasını verdi. Gelişine abandı Beckham'la. Top son anda nasıl döndü lan öyle? Gençler şuna bakın. Uf, o neydi öyle? Eren'den inanılmaz bir gol. Melih Yıldız. Bakın Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. otuz beş metre plasede Ronaldo. Mustafa Berkay gençler. Üf, bir rövaşata gol Ankara Messi ile. Evet gençler, Levent Yıldız tam doksana dikiyor. Oy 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 oy. Levent Yıldız Ankara Messi'siyle plaseyi patlattı. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Evet, Mehran Kurayşi gençler. Kornerden attı. Oha! Kornerden. Kornerden avlıyor gençler. Mehran helal olsun be. Evet gençler, sıradaki gol. Oha, isim yazmıyor. Kimindi bu acaba? Evet gençler, isim yazmadı. Mükemmel bir plase geldi. Kayra Eren. O da çok güzel avladı orta sahadan. Tahsin Ağa gençler. Orta geldi, kaleci tokatladı. Bir uçan voley. yirmi beş metre voley. Bruno Fernandes. Şuna bakın gençler, ceza alan dışından kaleci tokatladı. Bruno vurdu uçan voleyi. Kaleci kurtaramıyor. Evet, Eren Kivan içeriye doğru giriyor. Orta geldi. Bir rövaşata. Oo, Ronaldo ve Bale'in Şampiyonlar Ligi golü gibiydi. Mehmet Demirkol'dan. Eh. Gençler dünyanın bir ucundan Beckham'la atıyor Mehmet Demirkol. İnanılmaz bir plase. Evet, Umut Erol. Oradan bir voley direkten geldi. Bir rövaşata gol. Oha! Voley ve rövaşata karışımı double. Evet gençler, Baykuş Berat. Bakıyoruz. Mükemmel bir füze. Baykuş Berat'tan da. Gençler golleri yollarken böyle tekrarıyla yollayın. Doya doya izleyelim golleri. Baykuş Berat'tan da çok tatlı bir gol geliyor. O kadar da güzel, efsane değil ama sıradaki golümüz gelecek bakalım. Muhammed Yılmaz Yaşar orta sahadan. Oha, Roberto muydu lan o? Üf. Gençler Roberto Carlos orta sahadan avlıyor. Kaleciyi ters köşeye gönderiyor. Roberto Makina.
Evet gençler, Steezy Suarez'le abandı. Of, otuz sekiz metreden avlıyor. Steezy Suarez ile mükemmel bir gol. Şuraya bakar mısınız? Döndü ve güm. Üf. Evet, sıradaki golümüz Poyraz'dan gençler, mükemmel bir voley. Kaan Demircioğlu'ndan otuz sekiz metre free kick gol. O da yine merhamet etmiyor, bakın. Güm. Of, örümcek ağı kalmamış. Furkan Çalışkan. Bakıyoruz gençler, mükemmel bir dönüş. Ankara Messi, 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 Messi. Messi. Mükemmel bir dönüş, mükemmel bir gol. Enes Yıldız'dan bir çalım, bir çalım daha, bir çalım daha. Şov geliyor görmüş olduğunuz gibi. Oradan da kalkmayı başarıyor. Geri geliyor. Şutunu çekiyor. Kaleciden sekiyor. Ama seken topu gençler. Boom! Burak Yılmaz topuyla atıyor. Oha! Gençler şuna bakar mısınız? Çalımlar, topuklar ve inanılmaz bir gol. Çok iyi Enes Yıldız'dan. Evet gençler, Semih Berke Ceylan free kick'ten avlıyor. Hakan Çalhanoğlu. Mükemmel bir gol. Ve sıradaki golümüz Selçuk Reis. kırk sekiz metre. kırk sekiz metre Ronaldo. Oha! Çok iyiydi. Rov Ers gençler. Sıfır açıdan avlıyor. Üf. Mükemmel bir plase. This is the David Beckham man. Mükemmel bir gol. Ve gençler sıradaki golümüz Yeksek iki bin yediden. Bakın aldı oradan. Bir daha çekti. Bir daha çekti. Abanıyor. Of. Pogba'ydı sanki. Elksan Hemido. Gençler bakıyoruz. Oha. Bu da yine kırk metre. Oğuzhan Kayhan gençler voleyle doksan avlamış. Ve Ergün'ün golüne bakacağız. Dışarıya doğru gönderdi. Orta geldi. Bir rovaşata. İnanılmaz bir gol. Evet, Zekai Arkan. O da kornerden rovaşatayı patlatmış. Oha. Ronaldo Show. Şuna bakın gençler. Ronaldinho'nun ortası. Ronaldo'nun rövaşatası. İnanılmaz bir gol. Ve Barış Karyağdı. Bakın top dışarıya doğru geliyor.
Top dışarıya doğru geliyor ama orada boom, inanılmaz bir voley. Herhalde Ronaldo. Necati Bilen. Bakıyoruz gençler şimdi Messi'den bir çalım pazara gönderdi ve inanılmaz bir plase. Oğuzhan Ceyran. Pas geldi gençler. Şöyle bir bacak arası gelişine abanıyor. Of. Burak Yıldırım şimdi. Burak Yıldırım gönderdi tam doksana. İnanılmaz bir abanma. Kerem Kılıçer. Oha! Sıfır açıdan Ronaldinho ile avlıyor reis. Ta nereden vurdu be? Emirhan Selçuk gençler Ronaldo ile mobilden hem de patlatıyor. Üf! <laughs> Evet gençler, Yiğit Kayra'dan yine bir inanılmaz plase. Efe Çakır orta sahanın arkasından vurdu. Oha! elli beş metre gol geldi lan. Evet gençler, Alp Oz sıfır açıdan, of! Ne biçim goller var be. Ve Eren Eren vurdu. İnanılmaz bir rovaşata, neredeyse orta sahadan rovaşata gol. Oha! Yasin Özer gençler pasını verdi. Şimdi Ankara Messi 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 Messi'den bir çalım daha. Messi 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 Messi'den bir de voley. Yasin Özer'den inanılmaz bir gol. Kral E A free kick'ten avlıyor. Roberto Carlos. Üh. İnanılmaz goller var gençler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi akıl almaz, inanılmaz gollerinizi izledim. Tam kırk dört tane gol izledik. Dediğim gibi yenilerini yollayacağınızda güzelce böyle ağır çekimiyle de yollayın. Daha rahat izleyebilelim. Ama kısa olmasında iyi yanı bol bol gol izleyebiliyoruz gençler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi en çok hangisini beğendiniz? İnanılmaz goller vardı. Roberto Carlos orta sahada, orta sahanın arkasından orta sahaya yakın rövaşatalar, sıfır açıdan voleler moleler. Çok güzel goller atmışsınız. Helal olsun size diyorum. İşte bizim takipçilerimiz. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.